Merhaba arkadaşlar, ben Hande hocanız. Bugün sizlerle beraber Bilgi Sarmal'dan almış olduğumuz iki tane güzel integral sorusu çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Şekilde boyalı bölgenin alanı altı birim karedir. Buna göre eksi dörtten üçe x çarpı f'in türevinde x dx integralinin değeri kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi x çarpı f'in türevinde x'i sanki bana bir yerlerden bir şeyi hatırlatıyor gibi, değil mi? Şimdi ben x çarpı fx'in türevini nasıl buluyordum? Çarpımın türevi. Birincinin türevi x'in türevi bir çarpı ikinci artı ikincinin türevi f'in türevinde x çarpı birinci olarak buluyordum. Bakın şuradaki ifade benden integralin değerini istediği ifade. Peki ben burayı yalnız bıraksam, şurayı eksi olarak karşıya atsam, x çarpı f dx'in türevi eksi fx. Buna ne eşitti? F'in türevinde x çarpı x. Artık şuranın integralini bulmak sanırım daha kolay. Şimdi gelelim buranın integralini hesaplamaya. Sınırlarım kaçtı? Eksi dörtten üçe x çarpı fx'in türevi dx eksi eksi dörtten üçe fx dx. Şimdi arkadaşlar burada bana pembe boyalı bölgenin alanını altı birim kare olarak vermişti. altı birim kare nedir? Eksi dörtten üçe bu eğrinin altında kalan alandır. Bana da fx fonksiyonunu vermişti. Eksi dörtten üçe, o zaman integralimin değeri kaç olacak? altı olacak. Şimdi gel e, geriye kaldı buradaki integralimizin değerini hesaplamaya. Burası dışarıya nasıl çıkar? X çarpı fx olarak çıkar. üçe eksi dört olarak sınırlarım var. Önce üçü koyuyorum. üç çarpı f'de üç. Sonra eksiyi yazıyorum. Eksi dört çarpı f'de eksi dört. Şimdi tek geriye kalan buranın değerini hesaplamaya. F üçü bana kaç olarak vermiş? sıfır olarak vermiş. üç çarpı sıfır kaç yapıyor arkadaşlar? sıfır yapar. Şimdi şurayı hesaplayalım. Eksi, eksi dört çarpı f'de eksi dört. F'de eksi dördüm kaçtı arkadaşlar? altı idi grafikte. dört kere altı yirmi dört. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. yirmi dört birim karede oradan gelmiş oldu. O zaman burayı yirmi dört buldum. Burayı da altı bulmuştum. yirmi dörtten de altıyı çıkardığım zaman sorumun yanıtını on sekiz olarak bulmuş oluyorum. Şimdi gelelim ikinci sorumuza.
İkinci sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda y eşittir x kare artı a parabolünün grafiği ile y eşittir k doğrusunun grafikleri verilmiştir. Y eşittir x kare artı a parabolü ile oluşturulan a ve b alanları birbirine eşit olduğuna göre k'nın a cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar a ile b alanların birbirine eşit miymiş? Evet. Peki ben şuradaki alanıma bir harf ile isimlendirsem, örneğin C desem, A artı C ile, yani şuradaki alan ile, şimdi şurayı silelim. Yine buraya C demiştim. Şuradaki B artı C alanın birbirine eşit olur. Evet olur. O zaman önce A artı C ile gösterdiğimiz bölgenin alanını hesaplayalım. Şimdi A artı C ile gösterilen bölge gördüğünüz gibi bir dikdörtgen. Dikdörtgenimin uzun kenarı kaç? iki birim. Kısa kenarım kaç? Y eşittir K doğrusu olduğu için K. iki çarpı K. Peki B artı C ile gösterilen bölgenin alanını nasıl hesaplarım? Farkındaysanız şurada bir tane eğrim var. Bu eğrinin sıfırdan ikiye kadar altında kalan alanı bulmak için sıfırdan ikiye kadar olan integralini hesaplayabiliriz. Şimdi sıfırdan ikiye integral diyorum. Eğrimin bana grafiği verilmişti. X kare artı a dx. Şimdi iki çarpı k eşittir. X, x karenin integralini nasıl alıyorduk? Üstünü bir büyütüp aşağıya bölüyorduk. Artı ax. Kaçtan? ikiden sıfıra. Şimdi önce şuradaki integralimizin değerini hesaplayalım. ikiyi yerine koyduğum zaman ikinin kübü sekiz yapar. sekiz bölü üç artı iki a. sıfırı yerine koyuyorum. sıfır artı sıfır. Buradan zaten direkt sıfır geldi. Şimdi iki k o zaman neye eşit oldu? iki çarpı k. sekiz bölü üç artı iki a. Peki şu yan tarafı iki parantezine alsam. Burada ne kalır? dört bölü üç artı a. İkiler de birbirini götürdü, sadeleştirdi. K'mın değerini dört bölü üç artı a olarak, yani D şıkkı olarak hesaplamış oluyorum. Ee, iki sorumuzu da tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sınavınız için faydalı olur. Görüşmek üzere.